Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kaptaki suyun içine bir miktar buz atıldığında buzun kütlesinin zamana göre değişimi graf-, değişim grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. bir. Suyun ilk sıcaklığı sıfır santigrat derecenin üstündedir. Evet, buzun kütlesi hemen artmıyor bakın. Buzun kütlesi T bir e, süre sabit kalıyor. Demek ki su donmuyor. Bu durumda suyun ilk sıcaklığı sıfır santigrat derecenin üstündedir diyebiliriz. Eğer buzun kütlesi hemen artmış olsaydı suyun sıcaklığı sıfır santigrat derecede olup hemen donuyor olurdu. iki. T bir T iki zaman aralığında suyun öz kütlesi azalır. Bakın burada buzun kütlesi artmakta. Demek ki suyun sıcaklığı sıfır santigrat derecede ve su donmaktadır. Evet, su donarken e, hacmi artar. Hacmi arttığı için öz kütlesi azalır. Fakat burada suyun hepsi donmamış olabilir. Yani suyun ne kadarının donduğu bilinmiyor. Dolayısıyla burada kesinlik yoktur. üç. T iki anında ısıl dengeye ulaşılmıştır. Su tamamen buz olup sıcaklığı azalıyor olabilir. Ee, yani suyun sıcaklığı daha da azalıyor olabilir. Şimdi su tamamen dondu. sıfır santigrat derecede tamamen dondu. Fakat başlangıçta buzun sıcaklığı çok düşük e, olabilir. Dolayısıyla tamamen buza dönen suyun sıcaklığı da azalıyor olabilir. Yani T iki T üç anında denge sıcaklığına ulaşılmamış olabilir. Dolayısıyla üçünde kesinliği yoktur. Doğru cevap A seçeneği olur.